Sevgili izleyiciler, Özüm'le Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için nefis bir poğaça tarifim var. Rulo poğaça yapıyoruz. Gerçekten bu tarife bayılacaksınız. Yapımı da çok kolay. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 1 kilogram unumu bıraktım ve bir pakette instant mayamı içerisine ekledim. Ardından 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Sonrasından 1 su bardağı 200 milim kadar suyumu ekledim. Ve bir kaşık yardımıyla birazcık şöyle bir mayamı erittim. Sonrasından 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta akı, yumurtalarımı sarıların üzerine süreceğim. 2 tane akının içine bıraktım. 1 su bardağı da sütümü içine ekledim. Ve bir güzel yoğurmaya başladım. Arada bir elimi böyle yağladım. Güzelce bir kıvam alana kadar yumuşak bir kıvam. Hamurumu yoğurdum ve 40 dakika mayalamaya bıraktım. Hamurumuz mayalanırken biz de 50 gram tereyağını bir tavada erittim. Ve içerisine bir yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Bir güzel soteledim. Poğaçalarımızın içine süreceğiz bu sosu. Gerçekten çok güzel oluyor. 200 gram beyaz peynirim var. Bir çatal yardımıyla peynirlerimi ezdim ve yarım demet de maydanozumu ince ince kıydım. Hamurumuz mayalandı, hazır. Bir güzel şöyle bir havasını alayım. Ara ara ellerimi sıvı yağ ile yağlıyorum ve hamurumuzu açmaya başladım. Genelde elimle açacağım. Oklavamı arada sırada düzeltmek için kullanıyorum. Gerçekten bu tarife bayılacaksınız. Yapımı o kadar kolay ki böyle sadece hamurumuzu tezgahımızın üzerine en ince olacak şekilde açıyoruz. Bastıra bastıra. Sonrasından hazırlamış olduğumuz tereyağlı biber salçalı sosumuzu hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Güzelce fırça yardımıyla her bir köşesine gelecek şekilde Evet, her köşesine sürdüm. Sonra üzerine ince ince dilimlemiş olduğum maydanozlarımı serpiştiriyorum. Yine her bir köşesine gelecek şekilde bolca bırakacağım. Bu tarifi kıymalı yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok güzel oluyor. Ve yapımı da çok kolay. Beyaz peynirlerimi de içerisine bırakıyorum. Başka peynir de koyabilirsiniz içerisine. Bolca beyaz peynirimi de içerisine bıraktım. Şöyle gelmeyen yerlerini güzelce ayarlıyorum. Ve tabağımın içerisine bir miktar sıvı yağ bıraktım. Elime sürerek böyle yuvarlaya yuvarlaya katlayacağım. Gerçekten böyle yapımı da çok kolay. Evet. Sara sara gidiyoruz. Bakın tamamen sardım. Evet. Tepsimi yağladım. Sıvı yağ ile. Ve bakın bir bıçak yardımıyla dilim dilim keseceğim. Sadece sardık ve kesiyoruz, bu kadar. Yani gerçekten yapımı çok kolay. Tek tek şekil vermenize hiç gerek yok. Tek seferde poğaçamızı hazırladık. Ve kat kat da oluyor. Yani gerçekten güzel oluyor. Yerken de böyle kol böreği gibi oluyor. Aça aça yiyorsunuz. Hepsini aynı şekilde kestim, hazırladım. Ve şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. 2 adet yumurtamızın sarısını böreklerimin üzerine sürüyorum.
Hepsini aynı şekilde sürdüm. Ve bir miktar da böyle üzerlerine ben çörek otu atacağım. İsterseniz susam da bırakabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Çörek otlarımı da üzerlerine serpiştirdim. 180 derecelik fırında 25 dakika alt üst pişirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum.